Do you feel the vibes?
Birlikte nasıl Photoshop yapmayı öğreteceğim. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi Photoshop'umuza girdik. Benimki CS6. Siz de bunu indirebilirsiniz. Kolay bir uygulama. Şurada gördüğünüz gibi dosya var. Ona tıkladık arkadaşlar. Şuradan aç dedik. Buradan indirdiğimiz resmi bulacağız. Şöyle ben arka plan resmini ilk önce almak istiyorum. Arka plan resmini gelince öbür resmi de alacağım. Bu arada ben şu an bu videonun resmini yapıyorum. Resmini yapıyorum. Evet. Şöyle öbür resmi de açalım. Bizim işimiz bu resimde. Yani bu arka plan olarak duracak. Şöyle gördüğünüz gibi burada indeks yazıyor arkadaşlar. Şöyle ben ilk önce şu görüntüyü kaldırayım. Çünkü o görüntüyü kaldırmazsak olmayacak. Şurada gördüğünüz gibi indeks yazıyor arkadaşlar. O indeks yazısını gidermemiz lazım. Yoksa resmi oynatamayız. Şuradan görüntü diyoruz. Mod diyoruz. RGB renk diyoruz. Gördüğünüz gibi artık arka plan yazıyor. Şimdi bunu büyütmemiz lazım. Şöyle, bu arada ben bu videoyu çekeli 3 tane video çektim. 3'ü de hatalı oldu. Belki daha fazla çekmişimdir. Şurada şöyle büyüteç gibi bir şey var. Ona bastık. Şurada ekranı sığdır diyor. Ona tıkladık. Gördüğünüz gibi büyüdü. Şurada hızlı seçim aracı var. Şöyle gördüğünüz gibi ona tıkladık. Şu arka planını seçeceğiz. Siz ne resmi yapıyorsunuz? Arka planını seçin. Gördüğünüz gibi seçtik. Şimdi şurada bir maske şeyi var. Ona tıklayacağız. Tıkladık. Böyle gördüğünüz gibi gitti ama tekrar gelecek, merak etmeyin. Şurada bir siyah bir resim var. Ona tıkladık iki kere. Ters çevir diye bir şey, böyle özellikler diye bir şey çıktı. Burada ters çevire tıklayacağız. Evet, oldu. Gördüğünüz gibi yanları şey oldu. Seçtiğimiz yerler gitti. Şimdi bunu şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi şurada bir imleç var. Fare imleci. Ona bastık. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Bunu sürükledik. Şuradaki öbür resmimizin arka planını açacağız. Fakat ilk önce ben bu resmi de büyütmek istiyorum. Şu resme bir basalım. Tekrar bunu da yaptığımız gibi büyüttük. Şuradan tekrar o resmi alalım.
Şimdi atabiliriz. Şöyle görüyorsunuz, attık. Şimdi bu büyük geldi. Bunu nasıl küçülteceğiz diyorsunuzdur. Bunu da Ctrl ve T ile gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Bunu böyle yapıyoruz. Şöyle azıcık olsa küçülüyor. Gördüğünüz gibi küçüldü. Ben bunu şöyle koyacağım. Azıcık büyütelim. Böyle koyacağım. Şöyle durabilir. Enter'a bastığımızda kenarlarındaki şeyler gidiyor. Şimdi ben buna yazı eklemek istiyorum. Nasıl ekleyeceğim? Onu da T kısmından ekleyeceğim. Şuna azıcık şöyle oynayalım. T'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi bastık. Şöyle bir şey geldi. Tıkladık sadece ekrana bir kere. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Nokta gibi bir şey. Şurada yazımızın rengini ayarlayabiliriz. Ben mesela bu sefer mavi falan yapabilirim. Ama arka plan mavi olmaz. Beyaz yapalım. Evet, beyaz gördüğünüz gibi seçildi. Şimdi buraya yazımızı yazacağız. Photoshop dersleri yazalım. Gördüğünüz gibi Enter'a bastım. Altına da bir şey yazmak istiyorum. Tab'a bastım. Azıcık da tab atlamamızı sağlıyor. Azıcık da şeye bastım, boşluğa. Bölüm 1 yazacağım mesela. Bölüm 1. Şunu azıcık şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi ayarladık onu. Şimdi şu az önceki şeyi seçtik. Gördüğünüz gibi hareket ettirebiliyoruz. Ctrl T'ye bastık yine. Boyutunu büyütmek istiyorum çünkü azıcık büyüsün. Öbürünün yanında küçük kalıyor. Şöyle bayağı bir büyüttük. Şöyle güzel olabilir. Sanırım azıcık şunu küçültmemiz lazım veya bunu küçültelim, fark etmez.
Şunu azıcık tamam, böyle dursun. Tekrar Enter'a bastığımızda oluyor. Ben şu an şunu azıcık şey yapmak istiyorum. Şu eklediğimiz görseli azıcık kaydırmak istiyorum. Azıcık da şu yazıyı kaydırmak istiyorum. Evet, şu an resmimiz oldu. Şimdi bunu kaydetmeye geldik. Nasıl kaydedeceğiz? Burada dosya var. Ona tıklıyoruz. Burada kaydet var. Kaydete tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Buraya dosyanızın adını yazıyorsunuz. Yani resminizin. Mesela ben ne yazayım? Photoshop yazalım. Photoshop video yazalım. 1 yazalım. 3, 2. Kafadan salladım. Şurada formatı PNG yapıyorum. Ben, siz JPEG yapabilirsiniz. PNG yaptım. Gördüğünüz gibi geldi bir şeyler falan. Buradan masa üstüne tıkladım. Kaydet dedim. Burada tamam dedim. Ve benim masa üstüme geldi şu an. Şöyle bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bakabiliriz hatta. Açılsın. Gördüğünüz gibi resmimiz böyle olmuş. Siz böyle kendinizin arka planını kesip başka bir yere koyabilirsiniz mesela. Gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer yaparsanız bunların ikisini beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese şimdilik bay bay.